Bir varmış, bir yokmuş. Uzaklarda, yıldızların arasında güzel, mavi bir gezegen varmış. Bu gezegenin adı Dünya'ymış. Dünya, çok meraklı ve enerjik bir gezegenmiş. Hep hareket etmekten hoşlanır, bir an bile yerinde durmazmış. Onun en iyi arkadaşı Güneş ve Ay'mış. Bir gün Dünya, Güneş'e ve Ay'a dönüp demiş ki, ben her gün ne yapıyorum, biliyor musunuz? Sürekli dönüp duruyorum. Kendi etrafımda döndüğümde gece ve gündüzü oluşturuyorum. Güneş gülümsemiş, evet, doğru söylüyorsun. Sen kendi eksenin etrafında dönerek gündüzü ve geceyi oluşturuyorsun. Sen dönerken benim ışıklarım bir yüzünü aydınlatıyor, diğer yüzün ise karanlıkta kalıyor. İşte o zaman gece oluyor. Dünya bu sözleri duyunca daha da hızla dönmeye başlamış. Peki ya sen, Ay? Sen neler yapıyorsun? Ay, ışıl ışıl parlayan yüzüyle cevap vermiş, ben de seni izliyorum, Dünya. Senin etrafında dönerek geceleri aydınlatıyorum. Ama senin başka bir hareketin daha var. Dünya çok şaşırmış, başka bir hareketim mi var? Ne olabilir ki? Ay devam etmiş, sen yalnızca kendi etrafında dönmüyorsun. Aynı zamanda güneşin etrafında da dolanıyorsun. Bu yüzden mevsimler oluşuyor. Dünya bu duruma hayran kalmış. Evet. Güneşin etrafında dolanırken bazen ona çok yakın oluyorum, bazen ise uzaklaşıyorum. Bu da mevsimlerin gelmesine neden oluyor. Yaz, kış, ilkbahar ve sonbahar. Hepsi benim bu uzun yolculuğum sayesinde ortaya çıkıyor. Güneş gülümseyerek eklemiş, doğru. Senin bu hareketlerin olmadan dünyada ne gecel gündüz olurdu, ne de mevsimler. Sen gerçekten çok önemli bir görev yapıyorsun. Dünya bu kadar önemli olduğunu öğrendiğinde çok mutlu olmuş. Kendi etrafında dönmeye ve güneşin etrafında dolanmaya devam etmiş. O günden sonra dünya, her döndüğünde ve dolandığında etrafındaki canlılara güzellikler getirdiğini hiç unutmamış. Ve böylece, dünya hareket etmeye devam etmiş, gecel gündüz, yaza kış, ilkbahar sonbahar hep onun sayesinde var olmuş.